Selamlar. Bir podcast'te daha karşınızdayız. Kitap Dedektifim için bu podcast'i kaydetmekteyim. İsmim Baran. Ankara Etlik Şehir Hastanesi'nde dahiliye asistanlığı yapmaktayım. Ve 7 tane seçmiş olduğum hastalıkla alakalı size biraz hikaye, biraz daha keyifli zaman geçirterek aslında bu hastalıkları size anlatmaya çalışacağım. İlk anlatacağım hastalık akut apandisit hastalığı. Akut apandisit aslında kör bağırsak da olarak bilinen bir rudimenter dediğimiz, yani aslında şu anda pek bir işlev görmeyen ama vücudumuzda eskiden çalıştığına, bir evrimsel süreçte şu anda kaybolmasına rağmen çalıştığına inanılan appendix yapısının inflamasyonuyla gerçekleşen bir hadise. Peki bu akut apandisit dediğimiz hadise neden meydana geliyor? Aslında ondan başlayalım. İlk başta bundan başlamak istedim çünkü akut apandisit aslında dünyanın en fazla görünen karın ağrısı sebeplerinden bir tanesi. Özellikle hem erişkin yaşta hem de çocuk yaşta en fazla akut apandisit her yaşta görebilmekteyiz. İlk başta appendix vermiformis'in diğer adından bahsetmek gerekirse kör bağırsak olarak da biliniyor. Ama kesin olarak ne işe yaradığını tam olarak bilmiyoruz ama içerisinde bir lenfoid doku olduğundan bahsediyor. Lenfoid doku dediğimiz şey de yani bir yerde bir lenf dokusu, lenfoid diye bir doku aklınızda kalırsa veya öyle bir şey duyarsanız bu bağışıklık sistemiyle alakalı olduğunu göstermekte. Apandisit dediğimiz durum da aslında bir şeyin yanına it, mesela kolesistit, mesela ne bileyim işte tonsillit, yani tonsiller ne işte boğazdaki iltihabi olabilecek işte tonsiller dediğimiz yapılar var. Bunların iltihabı. Apandisit de, ya kolesistit demiştim. Kolesistit dediğim hadise de safra kesesi, yani kolesistektomi veya bu safra kesesiyle alakalı bir şey olduğunu ve bunun iltihabı olduğunu gösteriyor. Apandisit de appendix iltihabı olarak söyleyebiliriz. Latince çok değişik bir dil. Zaten tıbbın çoğuna hüküm süren bir dil. Ama apandisit dediğimiz kavramı da böylece bir nevi açıklamış olduğumu düşünüyorum sizlere. Peki bu inflamasyon, yani inflamasyon dediğimiz hadise nedir? Orada bir hasar oluşması sonucunda vücudun verdiği reaksiyondur. Bu durumlar nasıl olabilir? İşte atıyorum mesela bir kuru yemiş tanesinden bir dışkıya, yani o appendix'in bir boşluğu, içinde boşluk bulunan bir yapı gibi düşünün ve eğer oradaki appendix lümenini yani içine tıkarsa appendix yapısı tıkanıyor. Tıkanırsa ne oluyor? Oradaki dolaşım yapısının bozulmasına bağlı olarak da orası hasarlanıyor. Peki hasarlandı. Tamam, apandisit tanısı, yani illa karın ağrınız olduğunda apandisit dememize gerek yok. Ama peki bunu nasıl anlayacağız? Yani bir insan apandisit olduğunu nasıl anlar? Aslında apandisit dediğimiz kavram en başta belirttiğim gibi en sık karın ağrısı nedenlerinden bir tanesi. Hatta belki de birincisi bile diyebilirim. Apandisit kavramını nasıl anlarsınız? Aslında öncelikle bu ağrının çok tipik bir özelliği vardır. Buna öncelikle göbek çevresinde başlayan ve sonrasında sağ alt kadranına, yani karnın sağ altına yayılan bir ağrı olarak tarifleyebiliriz.
Peki, bu ağrı her zaman böyle olur mu? Ya, her zaman böyle olmaz. Hani, her zaman, işte, benim önce göbeğimde başladı, sonra karnımın sağ alt yarısına indi, işte, ben apandisit mi oldum acaba diye endişelenmenize gerek yok. Ama yine de birazcık bu olaylarda alert olmakta fayda var. Yani, böyle biraz daha kendinizi tanımakta, kendinizi bilmekte fayda var. Özellikle karın ağrısı, yani bizim batın içi dediğimiz hadiselerde böyle durumlar gerçekleştiği zaman insanlar bir yerden sonra artık hem ne yapacaklarını bilemez hale geliyor hem de bir yerden sonra bunun ne olabileceğini konusunda ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Zaten Türkiye'deki acil servislere başvuruların çoğunun değişik sebeplerden olması da muhakkak. Tabii her karın ağrısı dediğim gibi apandisit değildir. Ama her karın ağrısı nı ciddiye almamalıyız gibi bir hadise de yok. Ciddiye almalısınız elbette. Fakat ben burada apandisit konusunu işliyorum. Peki apandisit olduğunuzu size söyledim. Nasıl olacak? Öncelikle göbek çevrenizde bir ağrı olacak. Bu göbek çevrenizdeki ağrı sağ aşağı karın bölgenize yayılmaya başladığı zaman apandisitten ciddi olarak şüphelenebilirsiniz. Ha peki, karnınızda genel bir ağrı var ve doktor bey veya doktor hanım yanınıza geldi ve bir anda karnınıza dokunmak istedi. Şu anda sizi hasta olarak düşünmek istiyorum. Yani siz hastasınız. Bunu dinleyen insan bir hasta olduğunu düşünelim. Eğer geldiyse ve siz karnınızı dokundurmayacak kadar hassassanız işte o anda geçmiş olsun. İşte o anda nur topu gibi bir peritonitiniz olmuş demektir. Peritonit ne demek? Bu aslında şöyle, yani karın içindeki her hadisenin delinmesi, biz perforasyon diyoruz aslında buna. Perforasyonu, işte inflamasyon aynı zamanda perforasyonu da zemin hazırlayan bir şey. İnflamasyon neydi? Vücudun bir hasara gösterdiği tepkiydi. Bir inflamasyon, inflame bir doku olduğu zaman perforasyona ulaşıyor ve perforasyondan sonrasında oradaki iltihabi dokunun tüm vücuda yayılmasıyla beraber tüm vücudun iltihabi olduğunu, tüm karın zarının iltihabi olduğunu düşünebilirsiniz. Ve bu çok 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 ciddi bir sıkıntıya yol açar. Apandisit deyip geçmemek lazım. Tabii apandisit aslında hani ne kadar basit düşünüyoruz değil mi? Apandisit çok basit bir şey. Hani herhangi bir şeye sebep olabilir, olmayabilir vesaire falan ama burada hem doktora düşen bazı görevler var hem de hastaya düşen bazı görevler var. Birincisi hiçbir hasta panik olmamalı yani. Bir hasta olarak siz hastaneye gittiğinizde öncelikle panik olmamanız gerekiyor. Karnınız ağrıyabilir ama bu erken tanıyla tedavisi olan bir hastalık. Yani apandisitin tedavisi nedir derseniz ona sonra değineceğim zaten. Peki ne oluyor? Bunu söyledim ben. Bunun dışında ne olabilir? Mesela bir hasta eğer apandisit olduysa hasta sonrasında kusmaya başlıyor. Kustuktan sonra ağrısı başlıyor. Burada değişik bir şeyin var olduğunu söyleyebiliriz. Yani önce kusuyorsunuz, kustuktan sonra ağrınız başlıyor. Ateşiniz çıkabiliyor, artmış CRP ile siz, yani CRP dediğimiz hani hastamız hep benim CRP'm kaç, CRP'm kaç dediği değerler vardır ya. Yani CRP de çok önemli bir değer değil, oraya hiç gelmeyeceğim. <laughs> CRP seviyeleri arttığı zaman işte o anda ciddi manada apandisitin sıkıntı yarattığını düşünebiliriz yani. Hem doktor açısından hem hasta açısından.
Peki hani apandisitte böyle bu testler, işte muayene testleri var mı? Tabii ki var. Bunlar doktorluk şeyler. Bunları size söylemiyorum ama peki diyelim ki burada bir apandisitten şüpheleniyorsunuz. Bir acil doktorusunuz veya hastasınız vesaire. Ben doktorlara burada biraz seslenmek istiyorum aslında. Eğer bu durumdan şüphelenirseniz hastayı altın standart olan tomografiye sokmanız gerekiyor. Peki tomografiye soktunuz hastayı, evet buldunuz. Fakat peki tomografiye sokmayacağınız iki hasta grubu kimlerdir? İkisinin de ortak özelliği ikisinin de çocuklarla ilişkili olmasıdır. Neden? Çünkü çocuklar radyasyona karşı çok duyarlıdır. Neden? Çünkü çocukların kemik gelişimi vardır. Kemik gelişimi sırasında bir çocuğa siz elzem olmadıkça radyasyon vermemelisiniz. Grafi haricindeki grafiği bile çok elzem olmadıkça çekmemek gerekir. BT çok daha ağır bir radyasyon sürecidir. Bu yüzden de öncelikle tomografiye sokuyorsunuz. Erişkin, yetişkin bir hasta veya hamileliği ekarte ettiğiniz bir kadın hastada öncelikle hastayı bir tomografiye sokmanız gerekiyor. Tomografiye soktunuz, tomografide apandisit durumunu gördünüz. Eğer apandisit durumunu gördüyseniz hemen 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 telefonlarınız susmasın. Telefonda genel cerrahi <laughs> bölümü sevgili genel cerrahlarımıza bir telefon açıyorsunuz ve diyorsunuz ki ben bir apandisit yakaladım. Apandisit yakaladım. Akut batın tablosu dediğimiz bir tablo. Bütün doktorlar bunu bilir. Bir doktor mesela şu aralar sahte doktorların çok fazla revaçta olduğu. Buna bu arada bütün podcastlerde değinmeye çalışacağım. Sahte doktorla gerçek doktoru nereden ayırt edebilirsiniz diye. Örneğin bir doktora akut batın diye bir şey söylerseniz o doktorun kafasında 3 tane kırmızı lambanın yandığını görürsünüz. Çünkü akut batın bir doktor için, bir acil servis doktoru için, bir cerrah için, bir biyokimya doktoru için bile, bir radyolog için bile çok çok önemli ve acil bir durumdur. Evet. Bunu açıklığa kavuşturduğumuza göre şimdi elinizde bir telefon olacak sevgili hekim arkadaşlarım, sevgili doktor arkadaşlarım. Telefonu aldınız elinize ve bir telefon açıyorsunuz. Telefonda şunu söylüyorsunuz. Abi bir gelebilir misin? Akut batın, akut apandisit tablosu yakaladım. O genel cerrah mutlaka ve mutlaka oraya gelir. Ama ve lakin yakaladığınız akut apandisit tablosunun şöyle bir durumu da vardır. Bazen bazı insanların akut apandisit tablosu çok da şiddetli geçmez. Akut apandisit tablosu şiddetli geçmezse orada bir inflamasyon olmasına karşın siz o inflamasyonu vücut kendi kendine sınırlayabilir. Buna çok enteresan bir isim verilir. Nedir o? Plastrone apandisit adı verilir. Plastrone apandisit dediğimiz kavram tam olarak da budur. Yani bir apandisit tablosu var. O apandisit tablosunu vücut kendi kendine sınırlar ve plastrone apandisite belli bir süre geçmeden cerrahi müdahale yapılmaz. Bu istisnai bir durumdur. Bunu es geçiyorum. Bunun dışında genel cerrahlarımız hastayı alırlar, laparoskopik olabilir veya normal küçük bir minimal insizyonla beraber oradaki apandisiti çıkartırlar. Genelde 1,5-2 günlük bir post-op süreciniz olur. Post-op sürecinizden sonra apandisit geçirmiş, apandiksi olmayan bir hasta olarak yaşamınıza devam edersiniz. Aslında çok enteresan bir durum daha var. Bunu yeni <laughs> zamanlarda öğrenmiştim. Şimdi akut batın tablosundan söz etmiştik ve insanlara genelde sıkıntı çıkartan birkaç organdan bir tanesidir apandisit. Appendix. Appendix vermiformis tam ismi bu. Yani eğer bir kimlik numarası vermiş olsaydık ismine adı appendix, soyadı vermiformis olurdu bu küçük minik organın. Appendix vermiformis'in şöyle bir özelliği var. Akut batın tablosuna yaptığını söylemiştim. Siz eğer bir astronotsanız veya hastaneye hemen ulaşamayacağınız bir yere gideceksiniz. Uzay bunlardan bir tanesi, işte ne bileyim belki ben bilmiyorum çok yapıyorlar mı ama kutuplara gittiniz. Hastaneye hemen ulaşamayacaksınız. Acil bir hastaneye ulaşma sıkıntınız olabilir. Bu hastalarda profilaktik olarak apendektomi yapılabiliyor. Enteresan bir bilgi. Bana çok enteresan gelmişti. Yani profilaktik olarak apendektomi yapılabileceğini hiç duymamıştım. Bir de şöyle bir durum var. Mesela bir hasta geldi size, apandisitten şüphelendiniz ve hastayı işte muayene ettiniz. Appendix vermiformis'te işte inflamasyonu bir şekilde gördünüz vesaire vesaire. Her şeyden şüphelendiniz ve hastanın batınını birden açtınız. O batını açtınız yani. Pandora'nın kutusunu açmak gibi bir şeydir bu. <laughs> Pandora'nın kutusunu açtınız ve baktınız ki orada apandisit durumu yok. İşte tam da bu durumda o apandisi çıkartmak durumundadır cerrah. Hani sonradan neden böyle bir şey yaptınız diye söylemeyin diye ben şimdiden peşin peşin size söylüyorum. Appendix buna, yani tam bu durumun adını da söyleyeyim. Kuş apandisit denilir bu duruma. Kuş apandisit durumunda da eğer batın içi bir cerrahi yapıldıysa, tabii buna kanser cerrahileri falan da dahil olmak üzere, batın içinde bir cerrahi yapıldıysa apendektomi yapılma endikasyonu vardır. Profilaktik olarak. Çünkü ileride o apandisit ciddi sıkıntıya yol açabilir, inflamasyon doğurabilir ve tekrar tekrar batın içi cerrahi yapma gereği duymamak için apandisiti almak tek çözüm olarak kalabilir. Tedaviden de bahsettiğimize göre artık yavaş yavaş apandisit konusunu kapatmanın vaktinin geldiğini düşünüyorum. Tabii apandisitten başladım çünkü dediğim gibi apandisit çok kolay anlaşılabilir bir hastalık olmasına rağmen aslında bir sürü saydığım detayları var ve çok enteresan da bir hastalıktır. Çünkü insan vücudunda enteresan bir şekilde hiçbir işe yaramayıp, <laughs> bu kadar, yani hiçbir işe yaramayıp derken elbette ki bir işe yaradığı bir nokta vardır ama şu aşamada hani böyle net bir şekilde bir işe yaradığı gösterilmiş midir? Çok da gösterilmemiştir. Yani apandisitle alakalı böyle net bir bilgi yok. Ama yine de apandisit tanısı koyduğunuz bir hastayı cerrahi müdahale yaptıktan sonra hastayı postop takiplerini çok önemli taşır. Bir doktor postop takibi çok iyi bilmelidir. Cerrahi müdahale sonrasında sıvı resüsitasyonunu çok iyi sağlamalıdır. Karın muayenesini çok iyi yapmalıdır ve hastayı stabilize ettikten sonra, vitallerini stabilize ettikten sonra hastayı bir şekilde taburculuk etmek ve erken mobilizasyon ve taburculuk prosedürünü başlatmak için de elinden geleni yapmalıdır olarak aslında konuyu bu şekilde özetleyebilirim. Efendim ilk bölümümüz apendektomi, yani apandisit, apendektomi bunun tedavisi olarak söylersek apandisit konusuydu. Bir sonraki bölümde, bir sonraki hikayemizde Hastalıkların Dili Olsa'nın yepyeni bir bölümünde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.